Kazakistan ve Moğolistan emeklilik alanındaki işbirliğini güçlendirmeye yönelik anlaşmayı kabul etti. Meclis iki ülke vatandaşlarının emeklilik haklarını korumayı amaçlayan hükümetler arası belgeyi onayladı. Bu belgeye göre vatandaşların iki ülkede çalıştıkları dönemler toplam çalışma süresi olarak birlikte değerlendirilecek. Emekliliğinin bağlanması ve ödenmesi kişinin ikamet ettiği ülkenin mevzuatına göre gerçekleştirilecek.
двадцать девятого октября двадцать четвёртого года в рамках визита главы государства в Монголию, город
iki bin yirmi dört yılının yirmi dokuz Ekim'inde Devlet Başkanı'nın Moğolistan'a yaptığı çalışma ziyareti sırasında hükümetler arası anlaşma imzalandı. Bu yasa tasarısı söz konusu anlaşmanın onaylanmasını öngörüyor. Anlaşmanın içeriğine göre emeklilik bağlama düzeninin belirlenmesi ve çalışma sürelerinin ortak şekilde hesaplanması kararlaştırıldı. Ayrıca askerlik hizmetiyle yüksek ve orta öğretim kurumlarında geçirilen eğitim sürelerinin de çalışma süresine dahil edilmesi öngörülüyor.
Стаж периодов военной службы и учебы в организациях высшего и среднего специального образования.